Bugün Şişli Belediyesi ile beraber, Şişli Belediyesi'nin kuruluşu olan Kentaş'la bölgenin bina tamamlama sigortası, daha doğrusu sigortalı kentsel dönüşüm mottosuyla bir dönüşüm, kentsel dönüşüm modeli geliştiriyoruz. Onun lansmanını imzalıyoruz. Biliyorsunuz Türkiye bir deprem bölgesi ve bununla yaşamaya, alışmaya çalışıyoruz. Ancak binalarımızın buna hazır olmadığını çok iyi biliyoruz. Şişli en hazırlıksız bölgelerden biri Türkiye'de. Türkiye'de genel dönüşüm oranı %40'lardayken Şişli'de henüz bu oran %8, %10'lar civarında. Biz bir can daha kurtarabilirsek Şişli Belediyesi ile Quick Sigorta işbirliğiyle Şişli bölgesinde çok mutlu olacağız. O yüzden tüm Şişli sakinlerinin bu projeye canı gönülden destek vermesini istiyoruz. Bu proje aynı zamanda yatırımcılar açısından da çok ciddi bir proje. Hem çok ciddi bir inşaat potansiyeli olan bir bölge hem de yatırım değeri de oldukça yüksek bir bölge. Sigorta güvencesiyle, sigortanın onlara sağladığı garantörlük etkisiyle burada çok hızlı bir projenin hayata geçeceğini düşünüyoruz. O yüzden de çok önemli. Küçük yatırımcılar için de çok önemli. Arkasında sigortalı bir kentsel dönüşüm projesi binanın bitmeme olasılığını ortadan kaldırıyor. Ve ülkede daha önce yaşanmış olan ciddi mağduriyetlerin de önüne geçiyor. Biliyorsunuz İstanbul'da 100 bin kentsel dönüşüm mağduru var. Türkiye'de de toplam 300 bin kişi. Bina tamamlama sigortası tam da bu yaraya parmak basıyor. Tüm bu mağduriyetlerin önüne geçiyor. O yüzden mottomuz kentsel dönüşüm sigortasız olmaz.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.